Merhaba, ben Joker. Şimdi hastaneden geldik de hastaneye bize vurmadılar değil mi tavşan?
Ee, vurmadılar.
O yüzden biz de kendi kendimize vuracağız.
Kendi kendimize vuracağız. Vur.
Ya, şöyle tut da abi. Sen kameradan görebiliyor musun bizi?
Ha.
Hı.
Ha, vur. Vur abi vur. Şu götü de çek. Hadi.
Önce bir
Hadi. Hadi. Yavaş yavaş.
Üç tane çay.
Sok.
Şunu tutsana şu.
Hadi. Hadi.
Yeri bulamadım ki.
Elini şöyle parmağını çekti. Ha. Ha.
Şurada bir iz vardı ya. Tamam buldum.
Tamam işte şöyle yap. He tamam şöyle yap.
Tamam tamam tamam. Bak yukarı kaldırabilin. Ha tamam. Yo yaklaşabilin bize. Bize doğru. Abi sen de hiç bana yukarı doğru çek ha.
Tamam.
Tamam. Abi kamerayı verebilir mi kamera? Dersen tutamıyorsun, sen de kamera tutma yeteneği yok. Selamlar.
Tavşan en sonunda iğneyi vurdu.
Evet. Abi. Ne düşünüyorsun abi? Çok iyi değil mi? Say hocam.
Tamam mı? Çıkart lan. Çıkart tamam.
Tamamdır, vurduk.
Tamam. Ver.
Hadi geçmiş olsun.
Ver.
Bu kadar basit. Hastanede yok kuyruk bekleyeceksin. Yok bir saat onu bekleyeceksin. Yok bunu bekleyeceksin. E hadi geç be, kendim vururum daha iyi. Sen dırdırını çekeceğim.